Tabii yayında altta yorumları da görüyorum bazen. Hayırdır, ne ara bu kadar insanlar acımasız oldu, şaşırıyorum gerçekten. Ne kadar kötü kalplisiniz ya gerçekten yani. Şeytan mı kaçtı içinize? Ne oldu? Hiç mi empati yapamıyorsunuz? Acaba ben kınamayayım ya da ayıp demeyeyim, benim başıma da gelir diye hiçbir korkunuz yok mu? Ya nasıl nasıl bazı insanlar bu kadar kötü kalpli? Bak, psikolog olmama rağmen anlamıyorum bazı insanların bu kadar kötü ve anlayışsız olmasını. Gerçekten ya. Aa, kadının anlatıyor, kadın ağlıyor, orada oturup bir abuk subuk yargılama sözcükleri, sapık sapık sözcükler. Gerçekten diyorum ya, hiç insanlığınız kalmamış. Bir gün bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bir gün zor duruma düşersiniz. Hiç kimse size insanlık yapmaz. Biraz Allah'tan korkun ya. Hiç sanmayın öyle benim başıma bir şey gelmez. Bir anda ben neler gördüm. O insanlar var ya, bir anda böyle birini yargılarsın, çukurun içine düşüverirsin. Gerçekten yani. Biraz, biraz empati duygunuz olsun gibi. Aa, hiç, gerçekten hiç içleri kötü ya. Vicdansız olmuş bu insanlar. Hiç vicdanları kalmamış. Evet. Şimdi ne söylüyordum ben? Bir şeyler anlatacaktım ya. Ay nerede kalmışım? Heh. Ee, şimdi bir de ilişkide monotonluktan çıkmayı konuşacağız. Aynı zamanda ee, şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Çok öfkeliyse, özellikle bir kadınındaki öfke, bir kadındaki öfke arkadaşlar bütün aurasını, enerjisini düşürüyor. Çok öfkelendiğiniz zaman hemen tuzlu suyla yıkanın. Hemen böyle bir odaya kapanın. İşte e, böyle kendinizi rahatlatacak yasemin yağıyla çapanızı yapın ya da farklı şeyler yapın. Hemen kendinizi rahatlatmaya gideceksiniz arkadaşlar. Çünkü rahatlatmazsanız öfke kadının bütün östrojen, iyi hormonlarının hepsini düşürüyor arkadaşlar. Unutmayın, öfke kadına çok zararlı. Kadının aurasını inanılmaz düşürüyor. Bu arada kadın demişken e, niyoli yağını mutlaka kullanın. Çünkü genital bölge enfeksiyon ve kötü koku özellikle sıcak günlerde çok oluyor. İç çamaşırınıza damlatmanız enfeksiyonlara ve kötü kokuya karşı koruyor. İşte bütün mantarlara karşı koruyucu iç çamaşırınıza mutlaka kullanın. Bu ne diyor, canlı yayın açıp bilmem ne yapacağım. Yapmayın böyle şeyler ya. Tövbe estağfurullah. Kim yayına çok önemli benim ihtiyacım var diyen e, yayına diyenler varsa alayım arkadaşlar. S I nokta com nokta t r'den ürünleri indirimli alabilirsiniz. Çok önemli.
Bu arada özel geceden bahsedecektim. Bahsedemedim, değil mi? Şimdi diyelim ki eşinizle cinselliğiniz çok azaldı ve monotonlaştınız. Nasıl özel gece yaratabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim bugün. Bunu bana çok sormuştunuz. Daha geçen, e, bakın bundan herhalde iki ay önce falan bu konuyu konuşmuştuk. Ama tekrar tekrar o kadar çok kocalarının cinsellik yapmadığından bahseden kadın var ki arkadaşlar. Kadınlar artık adamların cinsellikleri çok azaldı. Adamların spermleri de kalitesizleşti. Cinsellikleri de bitti. Erken boşalıyorlar, ereksiyon olamıyorlar, porno izliyorlar. O yüzden e, bazı yöntemler anlatacağım ki cinselliğinizi e, yapmak için Niyoli yağı. Esra nokta com nokta tr'den alabilirsiniz. Niyoli yağı bütün genital enfeksiyon, kötü koku o bölgede, o bölgenin tekrar e, güzel olmasını ve saf dokusuna dönmesini sağlıyor. Benimki çok önemli. Oğlum terk etti diyen biri var devamlı. Kaç yaşındaki oğlunuz? Ha, kirpiklerimi soranlar, kendim yağ bakımı yapıyorum arkadaşlar. Efsunur'u alıyorum. İntihar aşamasındayım diyor. Tövbe yarabbi. Alıyorum Efsunur. Ne çıkarıyorum biliyor musunuz size? Hadi sürprizimi söyleyeyim mi? Merhabalar.
Merhaba hocam. Bir saniye. Biraz şaşırdım. Hocam e, kendimi göstereceğim size ama biliyorum benim e, akrabalarım da yayında. E, ben az önce acilden geldim. Bu ikinci.
Geldiniz. Neden sesinizi biraz yaklaştırın?
Hocam e, panik atak geçiriyorum sürekli. E, şöyle söyleyeyim, benim O K B'm var. Daha önce size katılmıştım.
Hastalığınız var. Biraz sesinizi yaklaştırın. Hiç duyamıyorum.
Hocam daha önce size katılmıştım. Ee, siz benden kollarımı göstermemiş istemiştiniz. Ben size kollarımı göstereyim hocam. Artık O K B'de son noktaya geldim.
Kollarınıza
Çamaşır suyuyla yıkanıyorum. O K B hastasıyım.
çamaşır suyuyla yıkanıyorsunuz.
Evet. Sizden daha önce de yardım istemiştim. Acilde sakinleştirici verip gönderdiler.
Peki kaç kere yıkıyorsunuz bu vücudu?
Yani hocam bu yaralar açılana kadar her gün bu şekilde. Hocam ne olur artık bana yardım edin lütfen.
Bir şey söyleyeceğim. Yarın hemen arayın, ediktör yapsın. İlaç kullanıyor musunuz şu an?
Kullanıyorum. Acilde de sadece sakinleştirici veriyorlar.
Evet.
Ama e, yani terapi almam gerektiğini söyledi bugün acildeki doktor.
Tabii terapi almadan olmaz. Bütün e, ne kadar zamandır çamaşır suyuyla yıkanıyorsunuz?
Hocam benim üç dört yıldır var ama son zamanlarda iyice arttı.
Hı hı. Peki nasıl çamaşır suyunu sadece kollarınıza mı döküyorsunuz?
Hocam şöyle, anneannelerimizin ördüğü lifler vardır, bilir misiniz?
Lifleri biliyorum. Biraz yaklaştırın, sesinizi duyamıyorum.
Ee, ben, ben o liflerin üstüne çamaşır suyunu döküp e, yani işte belli sayılara göre yapıyorum. Sayısal takıntım da var. E, o sayıları bitirene kadar yapıyorum.
Çamaşır suyunu life döküyorsunuz, bütün vücudunuza mı sürüyorsunuz?
Evet hocam.
Peki bir şey saçlar, yüz?
E, yüzümde sadece kızarıklık oluyor ama genel olarak yani dekolte bölgem, bacaklarımda da aynı şeyler var. E, bugün cildiyeye sevk edeceklerdi ama etseler de onların verdikleri kremleri kullanamıyorum.
Peki e, günde bir kere mi çamaşır suyuyla vücudunuzu yıkıyorsunuz?
O yüzden evet hocam, ama benim bir banyom üç saat sürüyor her gün.
Her gün üç saat banyo yapıyorsunuz.
Evet, evden de çıkamıyorum. Çalışamıyorum da.
E, terapiye gelebilirsiniz ama değil mi?
Yani hocam ben bunca zaman terapiye biraz işte çalışamadığım için başlayamadım.
Hı hı.
Ee, bu yüzden de ailem beni suçluyor sürekli. İşte çalışsam bunlar geçecek diyorlar. Ama çıkamıyorum evden hiçbir şekilde.
E, peki şöyle yapalım. Hemen hemen yarın hemen yarın profilimdeki numarayı arıyorsunuz. Hemen ediktör, bu özellikle çocukluk travmalı. Bir çocukluğunuzda travma var mı bir öykünüz?
Yani ailemle ilgili var hocam.
Evet. Hemen ediktör aletine gidiyorsunuz. Hemen terapi. Ben de söyleyeceğim, sizi unutmayacağım. Siz mutlaka aradığınızda kollarını çamaşır suyuyla yıkayan kişi olarak söyleyin.
Hocam ben geçen sene de yayınınıza katıldığımda o zaman da aradığımda sadece fiyatta yardımcı olabilecek.
Hayır hayır öyle değil. Ücretsiz bu. Bu başka, onlar başka biriyle karıştırmıştı. Sizin ücretsiz. Arayacaksınız, ücret yok. Hastalığınız bitene kadar. Olur mu? Ben söyleyeceğim, merak etmeyin.
Teşekkür ederim hocam.
Tamam mı?
Çok teşekkür ederim.
Gidin hemen, yani ne yaşadıysanız bilmem ne. Bizim de e, ediktör aletimiz var. Ücret alınmayacak sizden. Ben hemen söyleyeceğim şimdi, olur mu?
Ben artık işin içinden çıkamıyorum. Olmuyor yani. Canım çok yanıyor. Bedenim çok acıyor. Olmuyor.
Yapmadığınızda ne hissediyorsunuz?
Pis, kirlenmiş hissediyorum.
Hı hı. Yani hiç denediniz mi bırakmayı, denediğinizde bir şey oldu mu?
Hocam hastaneye de yatmıştım. O zaman daha kötü çıktım yani yapmadığım zaman.
Hı hı.
Bir de devlet de hani siz de bilirsiniz belki sadece ilaç e, noktasında yardımcı oluyorlar.
Terapi yok.
Evet.
Tamam, hemen yarın arıyorsunuz. Ben ücret şey olmayacağını tekrar onlara ileteceğim. Merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim hocam.
Çok iyi bakın kendinize. Hemen yarın gidin. Onlar size ödevler de verecekler. Ödevleri de yapmanız çok önemli.
Hani tek topluma girebilmek, çalışabilmek, kendi hayatımı kurabilmek istiyorum.
Olur mu? Yaparsınız. Bizim birçok danışanımız bu şekilde e, tamamen O K B'den kurtuldular.
Çok teşekkür ederim hocam.
Görüşürüz. İyi bakın kendinize.
Çok sağ olun.
Bir şey söyleyeceğim. Takıntı gerçekten korkunç bir rahatsızlık ve takıntı hastaları inanılmaz derecede kaygı, korku, mutsuzluk ve huzursuzluk yaşıyorlar. Gerçekten çok kötü hissediyorlar kendinizi. Hiç yani uzaktan böyle konuşup da nasıl çamaşır suyuyla yıkanın değil mi? Ben çamaşır suyuyla çocuğunu yıkayanı, kendini yıkayanı, saçını yıkayanı, yani bütün derisini kazıyana kadar. Yani şunu söyleyeceğim size, e, bunu da hani nasıl olsa isim vermiyorum. Cinsel organını keseni bile gördük. O temizlemek için cinsel organını kesmişti. Yani o oradaki düşünce, mantık sizin anlayabileceğiniz bir mantık olmadığı için orada insan o boyuta kadar gelebiliyor arkadaşlar. Çok çok bir hastalık. Yani dışarıdan e, anlayabileceğiniz bir rahatsızlık değil. Gel bakayım aşkım gel. Niye böyle ayak altında? <laughs> Şunun göbüşüne bak. Bak bu göbüşe bak, bu göbüşe bak, bu göbüşe bak. Şimdi ne yapıyorsunuz? Eşinizle aranızda cinsellik azaldıysa ne yapmanız gerektiğini konuşacağız bugün, tamam mı? Şimdi dokunmayı kimler seviyor? Dokunmak, temas seviyor musunuz arkadaşlar? Eşinize dokunuyor musunuz? Çok önemli. A dur sürprizimi söyleyeyim ya. Vallahi dayanamayacağım. Şimdi kaçınız ruj kullanıyor? Kaçınız allık kullanıyor? Ruj kullanmayan kadın var mı? Ya da e, ruj kullanıyor musunuz? Hı? Şimdi ruj önemli değil mi? Demin dedim ki renkli dudaklar çok önemli. Dudakların renkli olması çok önemli, değil mi? Pembe dudaklar dişiliğin, auranın ve sağlığın işareti olduğu için mutlaka birçok insan kullanıyordur diye düşünüyorum. Hafif pembe tonlar. Şimdi ruj çok, değil mi? Yani ruj olan marka, hatta benim de tavsiye ettiklerim vardı. Şimdi öyle bir şey üretiyorum ki düşünün, öpüşeceksiniz ya da sadece dudaklarınıza konuşurken bakacak ve sizden bir daha vazgeçemeyecek. Biliyorsunuz dudaktan kalbe diye bir söz vardır. Dudaklar çok önemlidir. Aynı koku gibi aşk için çok önemlidir. Öpüşmek çok önemlidir. Ve düşünün sadece bir ruj değil, Hürrem Afro özleriyle oluşmuş aşk edici, aşkı yaratan bir formül. Ee, o yüzden öyle bir ruj ki Sizi unutmayacak. Sadece öpmek değil, konuşurken dudaklarınıza bakması bile yeterli. E, Hürrem Afro özlerinden oluşarak sadece dudak için özel üretilecek, hem rengi de muhteşem. Muhteşem. Yani bu arada e, sadece Türkiye'de değil, dünyada böyle bir şey yok. Bilirsiniz, aşk yaratan e, ruj diye. E, çünkü dudaktır. Yani hep araştır. Şimdi biliyorsunuz benim binlerce kitabım var ve devamlı kitap okuyorum. Dudak, öpüşme. İlk biz D N A'mızı birbirimize öpüşerek veriyoruz. Biliyorsunuz birlikte olan insanların birbirine D N A'sı karışır arkadaşlar. Birbirine D N A'nız karıştıkça birbirinize aşık olursunuz. Cinsellik de böyle bir şey. Cinsellik yaşadıkça birbirinize D N A'nız karışır. Ee, öpüştükçe D N A'nız karışır. O tükürük yoluyla, şey yoluyla D N A'nız karışıyor. Bu D N A'nız ona karışırken sizin anılarınızı ve aşk duygularınızı e, karşı tarafa geçirecek. Kokusu Hürrem Afro yağının kokusundan olacak ama koku değil, içerik de Hürrem Afro özünden. O yüzden sizi sadece koklamayacak, sizi yiyecek. <laughs> D N A'nız karşı tarafa geçecek ve hiç unutulmaz olacaksınız. D N A'nız iyice karşı tarafa geçecek. Evet, bu tonlarda, hafif dudağında tonlarında, pembe renklerde olacak. İnanılmaz bir ruj ve dünyada böyle bir şey yok. İlk biz yapıyoruz. İlk bizim şeyimiz. Çok araştırdım. Öpüşmekle ilgili şeyleri, dudakla ilgili şeyleri araştırdıktan sonra tadı geçmesi, yani öpüşmüyorsa ya da öpüşecek konumda değilseniz sadece konuşmanızı görmesi, dudak hareketlerinizi görmesi, nefesinizin geçmesi de yeterli. Çok etkili. Dikkatli kullanacaksınız ama herkese kullanmayın. Adam sonra şey olmasın. Şimdi e, cinsellikle ilgili eğer eşinizle çok böyle monotonluk yaşıyorsanız çok önemli e, şeyler var arkadaşlar. Ondan başlayacağım. Bir kere tatlı konuşmalar, tatlı temaslar, öpüşmeler çok önemli. Öpüşmek, ben diyorum ki günde üç defa hatta on defa öpüşün. Çünkü öpüşmek büyük bir yakınlık doğuruyor ve her şeyin yakınlığını oluşturan bir şey. O yüzden e, öpüşmeyi hayatınızda eşinizle, partnerinizle geldiğinde alın, öpüşün. Gel Hayri, Hayriye gel buraya gel. Ağlama gel. Öpüşmeyi hayatınızda mutlaka kullanın. Oğlu giden kadın bir daha bana yazabilir mi? Oğlum gitti diyen. Öpüşmeyi mutlaka hayatınıza alacaksınız arkadaşlar. Eşinizi, partnerinizi öpeceksiniz.